İyi geceler.
İyi geceler. Gel kardeşim, uyuyalım.
Kardeşlerin nerede?
Kardeşlerim nerede bilmiyorum. Ben uyuyacağım. Hadi iyi geceler. Ne yapıyorlardır acaba?
Ne oluyor burada?
Hadi. Doğru, Roblox 4 oynayalım.
Ne oluyor burada?
Aa baba baba, yok telefon. Telefon yok. Baba, telefon yok.
Ben sizi böyle yanınıza bakacağım.
Hadi.
Ben duydum, sabah olmuş, yürü. Derse.
Of baba, hiç gidesim yok ya.
Gel. Ya gideceksiniz.
Ya
Hadi.
Nerede? Nerede?
Hopiş. Hopiş. Hopiş.
Ama hepiniz hem beni takip edeceksiniz.
Hopiş. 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 Hopiş.
Oğlum.
Efendim.
Gel. Derse geç kaldım.
Anam, dersimi geç kaldım
Gel gel. Gel gel. Bir el.
Hadi okula gidelim hemen.
Hadi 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 hadi, kitabımı aldım.
Arabaya gelin. Arabaya gelin.
Araba araba.
Ben sürebilir miyim?
Hayır.
Evet.
Sen çarparsın.
Çarpma.
Ay, yağmur yağıyor, yağıyor, ıslanacağız. Aa,
Bir şey olmaz.
Ben bindim öne.
Ya gelin arabaya.
Aa, ben sıkıştım.
Ben üst tarafa bineceğim.
Bin.
Yanıma binsin herkes.
Ben bisiklet.
Tamam.
Ben bisikletle gideceğim.
Hayır, ben.
Ben de bisikletle gideyim o zaman.
Baba, beni almadın. Ha, aldım.
Siz ikiniz gelin, ben okula gidiyorum hızlıca.
Ben bisikletle gideceğim.
Geç kaldık, geç kaldık, hadi hızlı olun, hızlı olun.
Yanımızdan geç. Okul neredeydi onu?
Kaplumbağa çocuk, ne haber?
Hemen gidelim.
Aa!
Hemen okula gidelim.
Okul neredeydi arkadaşlar?
Gel. Beni takip
Bu tarafta değildi. Ha, diğer taraftaydı.
Hayır, ben okula geç kaldım.
Geç kaldık.
Kalmadınız.
Bizi çok kızacaklar.
Oğlum oradan oradan. Oradan git oğlum. Ortadan git.
Allah. Koşun gelin, yanlış yere gidiyorsunuz. Arkadaşlar, buraya.
Okulu buldum.
Okulu bulduk.
Ay, okul orada mıymış?
Burada burada.
Ortadaymış.
Hadi hemen gidin.
Gir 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 gir.
Hemen ben öğrenci olayım.
Hayır. Çekil çek.
Hemen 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 hemen. Dersi geç
Ben de
Koşun koşun, hadi hadi koşun. Derse geç kaldık. Öğretmenim Özür dileriz.
Hocam, özür dilerim. Özür dileriz hocam.
Size bir şey söyleyeceğim.
Alnınızdan öpeyim hocam, bizi affedin.
Affedin hocam.
Dur şuraya geçeyim.
Affet edeceğim. Affet ettim. Bir daha hem geç kalırsanız.
Tamam, hiç geç kalmayız. Babam bizi uyandırmadı. Babamın suçu hep.
Evet.
Ya.
Babam bizi saat 1'de uyandırdı. Dur şu kitabı da alayım öğretmenim.
Hadi şimdi derse.
Ben alayım şunları da.
Tamam, kitabı alayım.
Tamam.
Heh, öğretmenim 10 artı 10 100 eder. Doğru mu?
Doğru.
Oley!
Hocam 2 kere 2 16 eder.
Dur bir dakika. Hemen yapıyoruz.
Doğru mu hocam?
Doğru mu?
Doğru.
Yes!
Hadi Muhammed sen de.
Hepinizden öndeyim.
5 kere 5 500 eder.
Bu kaç eder?
<laughs> Oo, hocam. Oo.
9 eder.
9999 eder hocam.
Aferin.
Teşekkürler hocam. Çok kolaydı.
Şimdi hem başkasına geçiyoruz.
Tamam hadi yazın hocam tahtaya. Ben bir tuvalete gidebilir miyim hocam?
Tamam git.
Hadi ben
Hop gelin.
Hocam ben de gidebilir miyim?
tuvalete gideyim ya.
Hocam ben
Hadi
Hocam ben de
de
sen de git.
gidebilir miyim?
Hadi gelin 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 gençler.
Ben de gelebilir miyim?
Hop.
Ders kaynayacak gelin.
Ben de gelebilir miyim?
Hadi.
Hemen tuvalete gidelim ya.
Hocam ben de gidebilir miyim?
Dur.
Ben de gidiyorum.
Benim de token gele. Ben token.
Hayır hayır, siz gitmeyin hocam.
Arkadaşlar boys. Boys erkek miydi?
Evet.
Ha tamam o zaman.
Dur bekle.
Yok, boş kızdı.
Gelin gelin tuvalette telefon oynayalım.
Kız.
Hadi gelin.
Yok yok ben oynamayacağım şimdi hoca kızar.
Ay.
Ben telefon oynayacağım.
Gel nerede?
Evet. Çok güzel.
Ben tuvaletteyim.
Bakma.
Ben tuvaletteyim.
Size öğretmene söyleyeceğim.
Ben de tuvaletteyim. Hocam tuvaletten gider misiniz?
Hocam. Hoca nerede?
Tuvaletimi yapıyorum.
Orası kız.
Hocam. Telefon oynuyor Muhammed.
Yo oynamıyorum.
Hadi dört oynayalım.
Oğlum o telefonu ver.
Hadi bitireceğim dörtü.
O telefonu ver.
<laughs>
Dörtü bitireceğim. Hadi. Dörtü bitireceğim bari.
İçeride Tağ da oynuyor öğretmenim.
Hadi.
Ben müzik dersindeyim.
Hayır. Oynamıyorum.
Sessiz olun, sessiz olun, izleyin şimdi.
Yalan dolan.
Hop. Hı.
Sesinizi açın bakayım ne kadar güzel çalıyorum.
Ben de gitar çalarım. Uy.
Tamam ben de dondurma yiyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum hemen sınıfa.
Tamam öğretmenim sınıfa koşuyorum. Geç koşuyorum sınıfa, koş koş koş.
Hadi.
Sınıfa geç kalan
Ha?
50 veriyorum.
50 mi veriyorsunuz? Hocam istediğim yere geçerim o zaman.
Evet.
Karışamaz.
Yazık olsun. Yazıklar olsun size. Siz nasıl geç gidersiniz gelirsiniz?
Elektrikler gidip geldi hocam.
Hı.
Ya hocam siz derse geç geldiniz.
Hocam siz
Ya oğlum
<laughs>
yeriniz.
ne yapıyorsun?
İyi hocam.
Oğlum. Oğlum.
Hocam burası benim yerim aslında hocam.
Oğlum.
Burası çok güzel.
Oğlum. Oğlum.
Hocam alnınızdan öpeyim.
Hemen babanızı arıyorum.
Hayır hayır ben kaçıyorum.
Hayır hocam hayır.
Hayır kaçın kaçın arkadaşlar.
Tamam gelin.
Oha.
Kaçın.
Aramıyorum. Aramıyorum.
Kaçın şu arabayı çalak kaçın.
Kaçarsanız ararım.
Arabayı çal.
Kaçarsanız ararım.
Binin binin arkadaşlar.
Ben bir de
Arkaya atla.
Hemen arıyorum.
hayır. Atladım.
Kaçalım.
Tamam.
Ders kaynıyor arkadaşlar bu arada.
41 32.
Ne yapıyor bu ya? O ne? Boyun yüzün kadar şey. O ne arkadaş? Kardeşim o ne? Evimize ne yapmışlar? Ha burası bizim değilmiş.
Bizim evimiz.
Ya kardeşim sen nasıl araba sürüyorsun ya?
Ya kaza yapacağım.
Ben bile süremiyorum.
Korkuyorum. Ya araba sürüyorum değilim.
<laughs> Güzel sürüyorum ama değil mi?
Abim gel biz dört.
Dört oynayın.
Dört oynayalım. Hadi 60.
Hadi.
kapıdayız.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Hayır.
Ya adam gibi.
Çarpıyorum.
Hayır.
Allah.
Ben atladım, ben atladım, ben atladım.
Aa.
Hadi bir şey olmadı.
Evet çerez. Hiçbir şey olmadı.
Gel gel abi.
Ayağım ezildi.
Bak ezerim gel.
Ayağım ezildi.
Ya tamam olabilir.
<laughs>
Gidelim ya. Öleceğiz yoksa.
Hadi dört oyna.
Lan.
Gel. Bir.
Hayır gidemiyorum.
Ben fotoğraf çekiniyorum.
Bilsene.
Ben fotoğraf çekiniyorum.
Hadi. Hadi dört oynayalım. Dur. 100. kapıdayız.
Evet.
Hadi.
Oyunu bitireceğiz.
Asansöre geldik. Bitti.
Uhu, ben fotoğraf çekineceğim.
Çocuklar neyi bitirdiniz?
Dört.
Oyunu
Aferin size. Dur şu arabayı şuraya koyalım.
Teşekkür ederim. Anam. Ben
Kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Evimize hırsız girdi ama iyi. Ver para, ver bana para.
Ya tamam.
Al, al.
Allah!
bu kim?
Allah saçın paraları.
Ya bunu çıkartın, engelleyin evden.
Bunlar kim?
Para dağıtıyor.
Aa, ben dışarı çıkıyorum.
Teşekkürler abi. Neyse yapmak zorundayım.
Kaç.
Hadi bay bay abi.
Aa, polis gelmiş. Kaç. Ben garaja saklanıyorum.
Ben karı ister yazıyor.
Ben hem
Hayır polisler geldi.
polisin komutanıyım.
Ben saklanacağım.
Ben polisin komutanıyım. Çekilin.
Kaçın.
Habibi çık. Ha çıktı.
Çıkın evden.
Ben polisin komutanıyım.
Ben saklandım.
Koşun. Ev basıldı.
Hayır. Baba sen polis mi oldun?
Evet. Ben iki gün polis olmuştum.
Of! Erkek baba.
Ben
Öğretmen.
Hoca bize dava açtı.
iki gün polis olmuştum.
Hoca bize dava mı açtı baba?
Evet. Dersten kaçtığımız için ben kaçtım bu evden. Bisikletimi de aldım kaçtım.
Neden?
Arkadaşlar gelin yanıma.
Ben bir daha bir eve gitmem.
Kardeşim gelin kardeşlerim.
Ben gitmeyeceğim bir daha bu eve.
Kardeşlerim gelin yanıma.
Ben yemek yemek istiyorum ama yiyemiyorum.
Ben bir ev satın alacağım. Hep orada kalacağım.
Ev satın alırsınız. Bir daha yemek yiyemezsiniz.
Yok bir şey yapamazsın. Beni bulamazsınız.
Tamam o zaman hadi bay bay. Zengin olduk Habib sayesinde. Kaçın kaçın.
Kaçın.
Gel Muhammed gel. Gel sen benimle gel.
Evimi yaptım.
Aa,
Gelin.
Durun durun. Size bir şey söyleyeceğim.
Hepimizin evi olsun.
Kaç.
Durun size bir şey söyleyeceğim.
Gelin buraya.
Size bir şey söyleyeceğim.
bak. Kaza yapmayak bak.
Tamam. Woohoo.
Ay, Doruk. Burası neresi?
Dairelere gelin.
Neresi?
Biz çarptık arabayı.
Daire.
Güzelim araba gitti.
Dairelere gelin. Ev yaptım buraya. Hep Habibi
Çok güzel akülü arabamız var değil mi?
Gel gizli geçite gidelim.
sayesinde zengin olduk.
Geliyorum hemen. Babamı.
Habibi, o Habibi.
<laughs> Çok güzeldi.
O nasıl bir
Ben saklanacağım.
Allah! Babama çarp.
Aa,
Babama araç versin. Burası mı?
Abim neredesin?
Hadi koşun, dairelerdeyim.
Hangi dairedesin?
Hadi burada şey var.
Otelde.
Oteldeyim, hadi gelin.
Otelde koş.
Otel.
Otel.
Otelde misin sen?
Ya gel şeyden gidelim, metrodan.
Yok ya.
Selamünaleyküm.
Burada hatta. Hayır.
Geliyor.
Geldi.
Bak sen.
Dedim. Evi kilitledim.
Oo.
Kardeşim burası neresi?
Babamızdan kaçıyoruz. Part 5.
Geldi babam. Kaçın.
Evi
Baba size bir şey soracağım.
Ne soracağım?
Hepsiniz bir bu eve gelin.
Hayır asla. Seninle bu evde yaşamayız artık.
Evet. Hadi başka bir ev alın. Daire alın. Daire satın alın. Ben geliyorum.
Allah!
Burası neresi? Kardeşim zengin misin sen?
Evet.
Hadi gel. Banka soya.
Gel. Banka soyalım.
Hadi.
Hayır.
Kardeşim bankaya gel.
Hadi bankaya gelin.
Aa bir şey buldum. Gelsenize.
Ne?
<laughs> Burayı soy...
Ha, oraya koyak.
Hadi gelin.
Hayır gelin buraya.
Hayır. Hayır.
Ben bankaya soyuyorum.
Gel bankaya. Bankaya gel bankaya. Muhammed neredesin?
Gizlice aldım kaçıyorum. Hayır. Hayır. Hiçbir şey duymadılar. Hemen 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 bomba alalım.
Kardeşim biz havuzdan girek. Havuzdan bankaya gidek.
Havuzdan gidelim tamam.
Abi bekleyin. Abi bekle bizi.
Ama siz hem yemeğe geleceksiniz. Yemeğe geleceksiniz.
Havuzdayım ben. Sen neredesin kardeşim?
Ben gezeliyorum bulamadım. Ha havuz. Havuz. Havuzdan gitsene. Adam kaydırak kayıyor.
Neredesin kardeş?
Ben havuzdayım.
Patlattım.
Bekleyin bizi kardeş.
Ben bir öğrenci değilim. Öğrenciyim ama çok güzel bir şeyim var.
Koş koş.
Bankanın parasını alamıyorum.
Kardeşim neredesin?
Geldim.
Aha. Ben alırım ben alırım. Aldım.
Hadi koş.
Kaç kardeşim kaç.
Kaç.
Kaç Mehmet'in yanına kaçalım koş.
Gelin. Gelin.
Zengin olduk.
Arkamdan gelin. Arkamdan gelin.
Ana bir şey çıktı. Bu çıktı.
Arkamdan gelin. Buraya gelin. Bura bura bura.
Buradan bir daha çıkmayacağız.
Gelin.
Açsın birisi. Hah, Gel.
Açıldı.
Giremedim ben.
Bir daha buradan çıkmayacağız. Ay, yemeklerimiz de var burada.
Zengin. Ben oturuyorum. Uf.
Para.
Ben şunu şu arkaya su. Para bizde.
Hadi burada silah da var.
Koydum şunu.
Her şey var.
Kardeşim buraya gelsene kardeşim buraya gel. Otur buraya.
Polis karakteri.
Sen otursana. Kardeşim sen otur.
Kameralar var. Bir durun bakayım. Ne yapıyor babam? Babam nerede bakayım bir ya.
Anam elektrikler gitti anne.
Nasıl elektrikler gitti?
Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor.
Aa!
Bitti.
Anam.
Sallanıyor hala, sallanıyor.
Ben bilgisayarda.
Sallanıyor. Çok çok sallanıyor.
Babamız nerede?
Onunla artık görüşmek yok.
Ben gidiyorum.
Bizim paramız var.
Babamız yok.
Babam nerede?
Ya. Ya.
Kaçın.
Gel. Ya bak.
Kaçın.
Kaçın. Para.
Görmedi. Babam beni görmedi.
Seni görecek ama kapının önünde durdu direkt. Çok korktuk.
<laughs> Neredesiniz?
Evet. Kardeşlerim gelin.
Gelin, gelin buraya.
Kardeşlerim. Size bir şey göstereceğim.
Parka gelin parka.
Doruk, Doruk buraya gel.
Size bir şey göstereceğim.
Doruk.
Geldim.
Size bir şey göstereceğim. Komik bir şey göstereceğim size.
Tamam.
Acilen gelin. Efsane komik.
Burada bizi bulamaz.
Siz neredesiniz?
Hayır, buraya gel.
Orası neresi?
Burayı bilmiyorum.
Kafenin üstü.
Kafe?
Kafenin üstü.
Espresso.
Bak ben şimdi doktor odasına geldim.
Ha geliyorum geliyorum.
Burada beni hiçbir zaman bulamayacak.
Geliyorum.
Sen babamızı mı taşıyorsun yoksa?
Yo. Taşımıyorum.
Selamun aleyküm.
Aa indi babam.
Dur dur. Gelin bir. Sizi bir yere götüreceğim.
Babam indi, baba indi, kaç.
Çok seveceksiniz. Bir yere götüreceğim.
Hayır.
Ben tuvalete gidiyorum.
Doruk.
Tuvalete gidiyorum ben. Şurada bir tuvalete gireyim de.
Siz neredesiniz ya? Oraya nasıl girdiniz?
Yapmazsanız yapmayın.
Ben artık
Ben.
Arkadaşlar biz şimdi banka soyduk. Buradan kaçıyoruz.
ve bir de abime para da verdi. Bayağı paramız var. Hayır, babam geliyor.
Yok.
Kardeşim.
Kaç.
Bana bir şeyler oluyor.
Kaç. Hayattan bıktım. Her şey yasak.
Havalimanı nerede?
Havalimanı otelin orada. Hadi. Uçak biletlerini aldık çoktan.
Aa, aa,
Ben metrodan gideceğim.
Ya metrodan gitme, farklı haritaya ışınlanıyoruz. Hadi gel.
aa, başım.
Oo, çatının üstünde araba geziyor.
Hadi.
Gelin.
Başım.
Hadi koşun. Kimse gelmedi mi? Ben geldim bile.
Bekle bizi.
Hayır, polisler geliyor.
Aa,
Arkandayız, bekle.
Hadi uçağa bineceğiz.
başım.
Hadi.
Gel Muhammed.
Doruk. Muhammed gel.
Bekle.
Muhammed.
Muhammed gel.
Gelmiyor değil mi? Dur birazcık oturalım, soluklanalım. Şuradan şey çantamızı alalım.
Gel gel, orada otururuz. Dur ben
Tamam.
Sen hala öğrencisin.
çantamızı alalım da.
Abi.
Biz öğrenciyiz.
Hı-hı.
Ben öğrenciyim. Hadi gidelim.
Geliyor geliyor geliyor.
Ya koşun koşun.
Gördüm, geliyor, koşun.
Kaç.
Ben de bakıyorum.
Doruk gel.
Hemen binmeliyiz.
Hadi uçak kalkıyor.
Bindik.
Bindik. Hadi oturacağım ben. Oh.
Haydi özel bölüme geldik ya bir de, çok iyiydi ya.
Oh. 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 Oh.
Dur şuradan televizyon izleyelim.
Televizyon?
Yok.
Survivor başlamış.
Buradaymışsın.
Televizyon nerede?
Hadi gelin. Gelin atlıyoruz. Geldik.
Hadi atlıyoruz. Burada biter hayat.
Oo.
Baban kapıda.
Tamam.
Hadi.
Oley. Amerika'ya geldi.
Biz uçacağız hadi. Muhammed.
Woohoo.